Galatasaray Lisesi'nin üstün yetenekli öğrencileri piyanist Arın Alagün'le beraber konser verdi. Aslında bu genç piyanistler yıllardır dinleyicilerle buluşmakta ama bu seferki konserin anlamı çok daha büyüktü. Çünkü konserin tüm geliri Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışlandı.
Piyanonun başındaki bu gençler Galatasaray Lisesi'nin üstün yetenekli müzisyenleri. Hepsi müzik aşığı. Onları bir araya getirense piyanist ve piyano pedagogu Profesör Arın Alagün. üç yıl önce kurdukları piyano grubu Sultani Piano Quartet birçok kez sahneye çıktı, konser verdi. Ama bu seferki konser çok daha anlamlıydı.
Ülkemizdeki eğitim sıkıntılarına bir nebze destek olan, çok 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 önemli bir konum teşkil eden eğitimde ve ülkenin geleceğinde, aydınlık geleceğinde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne biz de bu dayanışma ruhumuzla bir katkıda bulunmak istedik. Konserler vererek, Türkiye'deki gençlerle bir araya gelmeye çalışarak, bilgilerimizi aktararak, aynı dayanışma ruhunu aktararak bir birliktelik yapmaya çalışıyoruz.
Köprüler Kuruyoruz Gençler Arasında sloganıyla yola çıktılar. Konserin tüm gelirini Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışladılar. Çünkü hepsi eğitim ve sanat tutkunu.
Müzik sadece ya hiçbirimiz için burada sadece bir hobi değil, bir yaşam tarzı oldu artık ve hayatımı ben artık müziksiz düşünemiyor duruma geldim.
Hayalin ne?
Hayalim aslında gerçekten karar veremedim daha. Çünkü Galatasaray bizi çok farklı alanlara yönlendirebiliyor bildiğiniz gibi ama Arın abi gibi değerli bir insanla tanıştıktan sonra müziğin hayatımda gerçekten var olacağını anladım ben.
Profesör Arın Alagün ve Galatasaray Lisesi'nin üstün yetenekli bu gençleri daha çok insanla köprüler kurmak istediklerini söylüyor. Müziğin gücüne çok inanıyorlar.